Düzce Üniversitesi Orman Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Oktay Yıldız, öğretim üyeleri, yüksek lisans, doktora ve lisans öğrencileriyle ekip olarak 15 yıldır İç Anadolu sahasında özellikle kurak yerlerde çalışmalar yaptıklarını, Avrupa Birliği projeleri ve çeşitli projeler gerçekleştirdiklerini belirtti. Meke Gölü bölgesinin Türkiye'nin en az yağış alan yerlerinden bir tanesi olduğunu aktaran Profesör Doktor Yıldız, sadece küresel iklim değişikliği değil, burada buharlaşma da arttı ama asıl neden ovada çok fazla miktarda suyun çekilmesi ve burayı besleyen suların kesilmesiyle bu tamamen aşağıya doğru düştü. Biz bu depoyu son 70-80 yılda çok hızlı bir şekilde çektik. 30 yıl öncesine döndürme gibi bir şansın olduğunu düşünmüyorum dedi.
Biz ekip olaraktan buradaki arkadaşlar öğretim üyeleri, yüksek lisans doktor öğrencileri ve lisans öğrencileriyle Düzce Üniversitesi'nden geldik. 15 yıldır bu İç Anadolu sahasında özellikle kurak yerlerinde çalışmalar yapıyoruz. Burada TÜBİTAK projesi, Avrupa Birliği projeleri gerçekleştirdik. Şöyle, buranın yağışı zaten Türkiye'nin en az yağış alan yerlerinden birisi. 300 milimetre civarında yağış aldığı için girdi oldukça az. Yani bu kadar düşük girdiyle bu toprak seviyesinden doyurmak ve tekrar belli bir miktarda su seviyesini yükseltmek mümkün değil. Bu şimdiye kadar neden vardı bu? Milyonlarca yıl burada su birikiyordu. Ve şimdi de özellikle tarımın son 70 yılda çok yoğun olarak da yapılmasıyla birlikte ve suyu çekme tekniklerinin de artmasıyla birlikte biz bu depoyu son 70 yılda 80 yılda çok hızlı bir şekilde çektik. Sadece küresel iklim değişikliği değil. Evet, burada bir evapotranspirasyon dediğimiz buharlaşma falan da var. O da arttı ama asıl neden buradaki neden ovada çok fazla miktarda suyun çekilmesi ve burayı besleyen suyun özellikle İvriz tarafından barajda falan kesilmesiyle bu tamamen aşağı doğru düştü. Bunun geri gelmesi mümkün değil çünkü bu uygulamayı durdursam bile şu andaki suyu çekme uygulamalarını burayı dolduracak bir su yok. Yani 300 milimetre burası dolmaz. Dolayısıyla burayı daha kötü gitmemesi için ne yapabiliriz? Yapılabilecek bir şey bu. Yoksa 30 yıl öncesinde falan getirme gibi bir şansın olduğunu düşünmüyorum ben. Şimdi su varken bu içerisindeki birçok sodyum, potasyum, kalsiyum, klorürler falan bunlar sodyum karbonatlar, bunların çoğu suyun içerisinde seyreltik halde olduğu için pek fazla fark edilemez. Ama su tamamen kesilince bunun içerisindeki birçok tuzlar da tortu halinde kaldı. Yani sonuç olaraktan burası yüksek kireç içeriğine sahip bir yer. Bazen ölçtüğümüz yerde 150 bile, yarıdan fazlasını bile kireç geçiyordu. Bazı yerlerde burayı besleyen yerlerden de gelebilir. Sodyum ağırlıklı malzeme var. Bu da sodik toprak özelliği gösteriyor. Bitkileri zehirleyici bir şey.
Diğer klorür tuzlarından da bura bir tavanın dibi gibi suyu buharlaştırınca dibinde çökelip kalıyor.